Arabada, abi arabada bin.
Ha bas bas bas.
Oğlum bizimkiler lan onlar.
Ha. Bin abi tekrardan.
Ha? La
Ay!
Aha burada burada burada.
helikopter falan mı var?
Şey dur şurada dur dur dur. Dur şurada dur.
Selim şu arabayı patlatsana be.
<clears throat> Bir saniye abi.
Lan gidin yanından.
Hayır.
Lan kaç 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 bize geliyor.
Abi adam.
Ya.
<laughs>
Selamlar arkadaşlar. Yeni video ile beraber yine karşınızdayım. Bu sefer şu anda Fury takımı karşımızda. Daha doğrusu karşımızda değil ama aynı oyundayız şu anda.
Bir güncellemeyi deneyelim dedik.
Karşımıza aynen yeni güncellemeyi deneyelim dedik ve Sezar YouTube falan var şu anda Fury ekibinden.
Zaten solda görürler.
Ersin Yekin yok galiba.
Şahin abi sen görecekler. Solda arkadaşlar gördüğünüz bak şey. Seslerle sticker'ı gördük. Sticker'ı. Biz dalmayalım bence oraya Ahmet abi.
Aynen. Oraya şu an araba patlamıyor galiba zırhlı olduğu için.
Bana vuruyorlar, ben kaçıyorum valla.
Bayağı hasar vurdum bu arada ona.
Ahmet abi arabaya bir kaçalım. Önümüzde değerli kişiler var, gözünü seveyim.
Birini baydım.
Gel gel. Arkandayım. Aa bak polis Sezer solda.
Tamam, biri düştü.
Ahmet abi arabaya gel istiyorsan.
Nereye gitti o? Araba. Tepede duruyor mu hala?
Shelter'a doğru gitti de bize bence ölmeyelim Ahmet abi. Bunlar bizi alacak.
Araba duruyor orada. Aa, Fury Sezar evet devam ediyor şu an.
Aa Fury Sezer solda arkadaşlar.
Aa, cover'a geçiyorum ben. Taradı beni. Abi bu kötü oldu ya. Şu loot'u alabilseydim.
Biz bence bunlar bizi alacak Ahmet abi.
Shelter'ın olduğu yerde de.
İşaret fişeği attılar bak. Onlar işaret fişeği patlayacak.
Üstüne sıkacağım ya.
Gel gel biz de onlara zıplayalım gel.
Bir dakika.
Ahmet abi gel gel. Arabaya binsen gel. Bunları açalım.
Dönmeye başla yani etrafında. Dönmeye başla etrafında. Dön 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 dön. Azıcık canı var. Evet, yatırdım onu şu an.
Çok iyi.
Loot'a hemen çöktü vallahi ya.
Ne yapayım abi, lütfum yok gözünü seveyim. Ama bak Fury Sticker'ı görüyor musun solda bak bak.
Aynen aynen. Sezar YouTube şu an hala vurmaya devam ediyor.
Ya inşallah yediler de zıplarız ölmeyiz ya. Belki video çekiyordur şu an.
Aynen olabilir.
Avga alayım mı ya?
Al al.
Ya da sen mi alıyorsun?
Al sen al, ben sevmiyorum orayı.
Yok yok ben almıyorum. Tamam ben de almıyorum. İzlerim.
Bak yumrukladılar.
Bas bakalım dümdüz ya.
Ahmet abi.
Solundakilerde.
Döneyim mi?
Dön dön. Bak gördün mü? O işe yaramıyor ya. Görüntü anca. Boşuna yakma bile.
Vallahi.
İşe yaramıyor. Önden falan geçtim de takım arkadaşım olduğum için mi yakmadı ki acaba? Arabayı şöyle saklayalım hatta ya.
Aha. Bunlar mı?
Allah bombalıyorlar.
Bunlar mı?
Bilmiyorum vallahi kim olduğunu. Çok fena darladılar. Tarıyorlar gene.
Aa, iki araba birbirine girdi.
Ne tarafta?
Onlar mı lan? Aa, Furu Sezer düştü. Furu Sezer düştü Ahmet abi.
O mu? Vallahi mı? Ana furi yolları eyvah.
Furu Sezer düştü. Vallahi Furu Sezer'i yatırdım. <laughs> Furu Sezer'i düşürdüm. <laughs> Furu Sezer'i düşürdüm dur.
Emin misin?
Aynen aynen.
Arabayla geçen mi? Uçakla gidenler mi onlar?
Yok yok, arabayla geçen.
Vay anasını be. Çok güzel bir şey ama ya.
Furu Sezer'i düşürdüm bak.
Aynen Fury Sezer öldürmeye devam ediyor ya.
Striker'ı da diğeri yatırdı. <laughs>
Aa, bitirdim. Furu Sezer'i bitirdim.
Bunlar tam nerede ya? Çıkamıyorum ki anasını satayım.
Bitirdim. Ahmet abi bitirdim bak, sollara bak.
Onları mı bitirdin?
Ulan bitirdim ben bunları.
Marked a location.
Aynen aynen. Bir öpücük möpücük atın belki yüzü.
Zaten videoda belki atarlarsa yenildiklerini atmıyorlar genelde.
Lan bitirdim Ahmet abi bu arada. Ulan dur bekle, lootuna gideceğim bekle.
Caner bir bak bakalım ya. Elbisesini falan bir. Elbisesini giy bir hatta. Ne varmış onda?
2 numara.
Çünkü bayağı güçlendirilmiş elbise şey falan vardı onda.
M416.
Bombaladı. Kim bombaladı?
Evet, sen.
Kim sıkıyor?
Ben değil.
Lan Fury Sezer'e düşürdüm, Allah belamı versin. Ay.
Kayanın orada lan.
İyi ki bu M3 A1 almışım. Nerede, işaretlesene mi?
Yaşıyorlar mı hala?
Aha bu herhalde Fury Sezer.
Fury Sezer ölmedim ya.
Bu mu? Öldü. Loot'unu diyorum ya.
Acaba yayında mı ki ya? Hani ben seni korusam da 2 dakika baksam bir diyeceğim de.
Dur.
New TV'de olabilirler.
Korusanıza beni bir.
Evet.
Nimo TV'de %100 Nimo TV.
Adamları gördüm bu arada. Bir dakika.
Bakıyorum.
Bir dakika ben hemen bir sniper'a geçeceğim tekrardan. Şeyi atmıştım şimdi.
Bakıyorum.
Sağdan açılarak gelen var bir tane.
Şu ağacın oraya doğru yakınlarda bir tane birini gördüm.
Marked a location.
Bu mu Fury Sezer'in şeyi? Bakacağım. Elbisesi.
Ben onları arkalamaya çalışacağım. Hazır olun. Dur bakayım.
Bak aşağı.
Çok anlamsız bir savaş.
Sezer yayında, Sezer Yekin.
Dört numara.
Yayında mı?
Oha, daha yeni başladılar Ahmet abi. Bakayım Striker. Aynen öldürdüğüm kişiler var bu arada. Nimo'da. Oha be.
Birini indirdim ben.
Ya düştüm ben. Tamam.
Tutabilir misin sen?
Beni kurtarmazlar. Bu arada bir şey değil mi? Öldürdüğümüz kişi. %100 öldürdüğümüz kişiler.
Zıplayarak at bombayı, daha uzağa gider.
Aynen biliyorum.
Burada burada. Ahmet abi. Dur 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 dur.
Bir dakika.
Hadi abi.
Canı fulleyip direkt rushlayacağım üzerine de yalnız iki taraftan da darladılar.
<laughs>
Soldan ve sağdan.
Aa, unuttuk onu.
Yat aşağı, kalk aşağı. Bir tane daha var sanki.
Ahmet abi benim kardımı alsana.
Anlamsız bir savaş olur.
Aynen aynen benim kardımı al oradan. Bak o da benim aynen.
Anlamsız savaş. Alana düşeceksin.
Tamam al, tamam git şimdi. Arabayı al, alana git. Bak burada öldürdüm Ahmet abi.
Aa, arabaya binilmiyor ya.
Araba mı yanıyor lan?
Araba binilmiyor valla.
Tamir etme şeyi yok.
Bakayım bir.
Bende tamir kiti vardı. Bende tamir kiti vardı.
Var mıydı?
Bende ben. İleride o değil. Heh, o.
O 8x sende de varmış. Şurada kar 98 vardı da. İyi de arabaya binemiyorum ki. Niye böyle?
Aynen.
Allah Allah.
Aa patladı için. Patlattım tabii ben orayı da.
O zaman zaten öleceğiz galiba. Onun için bol bol loot yapayım ben.
Strika, Sezer, Svent. Diğerinin ismini göremiyorum şeyden.
Çünkü sağlam vuruyor. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.